Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Futbol Çarkı'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Artık beklenen vakit geldi. Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı olacak. Bu büyük derbiye geçmeden önce kuralları bilmiyorsanız yukarıda bulunan karttan oyunun kuralları videosuna gidebilirsiniz. Şimdi hız kesmeden Galatasaray'ın evinde olacak maç. O yüzden Galatasaray'ın atağıyla başlıyoruz. Bakalım maçın kaçıncı dakikasında Galatasaray ilk atağına çıkacak? Ve 5 dakika geldi. Maçın 5. dakikasında Galatasaray ilk atağını yapacak ve atak çarkını çevirdi. Derken gole çok mu yakın? Hayır. Top dışarı gitti Galatasaray için. İlk ataktan gol çıkmadı. Şimdi sıra Fenerbahçe'de. Maça kaç dakika eklenecek? 6 dakika gibi. Evet, 6 dakika eklendi. Dakika 11'e yükseldi. Az dakikaların çıkması maçta daha fazla atak olmasına sebep oluyor ve bu da daha fazla gol şansı demek derken Fenerbahçe dakika 11'de golü buldu. Fenerbahçe 1, Galatasaray 0. Şimdi Galatasaray'ın hemen Fenerbahçe'yi yakalamaktan başka şansı yok. Çünkü Fenerbahçe maçın çok erken dakikasında golü buldu derken dakika 18'e yükseldi. 7 dakika geldi. Şimdi Galatasaray'ın atağıyla tekrar şansını deniyor derken ve Galatasaray faulü yaptı. Aslında Galatasaray için faul ligde çok beklendik bir şey değil fakat sarı kartı gördü. Şimdi Fenerbahçe için tekrar atak şansı. Bakalım kaçıncı dakikada bu atağa çıkacak ve 10 dakika eklendi maça. Dakika 28. Fenerbahçe bakalım ikinci golü bulabilecek mi? Ve çok yakın, çok yakın. Dışarı mı gol mü? Dışarı mı gol mü? Bariz bir şekilde gol. Bariz bir şekilde gol. Fenerbahçe 2, Galatasaray 0. Fenerbahçe her atağında golü buluyor. Her atağında farkı biraz daha açıyor. Şimdi Galatasaray artık hemen bir gol bulmalı. Çünkü Fenerbahçe böyle giderse maça büyük bir fark ve 10 dakika geldi. Dakika 38'e yükseldi. Artık ilk yarının son atakları. Çarkı döndürüyor Galatasaray. Ve her maçta olduğu <laughs> gibi Galatasaray yine penaltı kullandı. Yanlış çarka geçtik. <laughs> Şimdi penaltı çarkını çeviriyoruz. Bakalım Galatasaray golü bulabilecek mi? Yapma. Osimhen kaçırdı. Bu sefer kaçırdı. Şimdi Fenerbahçe dakika çarkını bir daha çeviriyor. Ve bakalım maçın ikinci yarısına geçmiş bulunacak mıyız?
7 dakika geldi. Dakika 45. İlk yarının son atağını Fenerbahçe yapıyor ve şu anda 2-0 önde. Bakalım golü bulabilecek mi? Devre arasına 3-0'la mı gidecek derken Fenerbahçe her attığını gole çevirdi ve 3 oldu. İlk yarıda Fenerbahçe 3, Galatasaray 0. Şimdi ikinci yarıdayız. Galatasaray dakika çarkını çeviriyor. İkinci yarının ilk atağını Galatasaray yapacak ve 7 dakika eklendi. Dakika 52'ye yükseldi. Şimdi bir daha çarkı çevirdi. Bir penaltı daha mı? Galatasaray penaltılara doymuyor. Şimdi bir daha penaltı çarkını çevirdik. Ve az farkla dışarıda. Yine olmadı. <laughs> Yine olmadı. Galatasaray'da bir şanssızlık var bugün. Yine atamadılar. Şimdi Fenerbahçe için dakika çarkı çevriliyor ve 10 dakika daha eklendi. Dakika 62'ye yükseldi. Artık buradan geri dönüş gerçekten Galatasaray için çok çok zor. Ve Fenerbahçe'de bir frikik kazandı. Maçın artık son çeyreğindeyiz. Fenerbahçe frikikte %25 ihtimalle gol bulma şansı var. Ve o ihtimal gerçekleşecek mi? Bir hane yanında kaleciye denk geldi ve kaleci topu kurtardı. Şimdi Galatasaray tekrardan atak yapmak için zaman çarkını çeviriyor. Ve 6 dakika daha maça eklendi. Dakika 68 oldu. Şimdi golün tam zamanı, yoksa artık Galatasaray için umutlar tükenecek mi derken Galatasaray da atıyor. Biz bitti demeden bitmez diyor ve dakika 68'de Fenerbahçe 3, Galatasaray 1. Galatasaraylıların umutları bir an olsun yükseldi ve şimdi Fenerbahçe atak şansını bakalım nasıl değerlendirecek. Tabii öncesinde dakika çarkından gelen dakikaya bağlı ve 6 dakika daha eklendi. Dakika 74'e yükseldi. Fenerbahçe artık maçın sonlarına doğru bir gol daha bulup fişi çekecek mi derken top dışarı çıktı. Sıra Galatasaray'da. Galatasaray bakalım az dakika denk getirmesi lazım ki atak yapmaya devam edebilsin. Ve 5 dakika mı 6 dakika mı derken yakından bakanlar <laughs> fark eder ki 6 dakikaya denk geldi. Dakika 80. Artık Galatasaray için umutlar yavaş yavaş bitiyor diyebiliriz.
Ve korner kazandı. Kornerde gol olma ihtimali düşük. Fakat Galatasaray'ın bunu gole çevirmekten başka şansı yok. Derken gol mü? Of! Yani ihtimal gerçekten çok düşük. Fakat Galatasaray bu düşük ihtimale rağmen kornerden golü bulmayı başarıyor. Fenerbahçe 3, dakika 2. Fenerbahçe 3, Galatasaray 2. Heyecandan konuşamadım ve dakika 80 arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe zaman çarkını çevirecek. Eğer 10 dakika gelirse maç bitecek. Ve 6 dakika geldi. Bu da demek oluyor ki Fenerbahçe'nin bu hatandan sonra Galatasaray son atağını gerçekleştirecek. Şimdi Fenerbahçe atak çarkıyla bakalım bunu gole çevirirse maç artık Fenerbahçe'nin diyebiliriz. Ve penaltı mı? Penaltı mı? Free kick mi? Ve evet free kick. Fenerbahçe free kick kullanıyor. Şu an yakından bakıyorum. Evet. Tam ucu free kick'e denk gelmiş. Free kick çarkından top direkte patladı. Olmadı. Şimdi Galatasaray için artık son şans. Dakika 86. Bu zaman çarkından ne geleceğinin hiçbir önemi yok. Şu an sadece atak çarkından gol çıkartması lazım Galatasaray'ın. Biz yine de 90 artı kaçta bitecek? Onu merak ettiğim için çevireceğim. Ve 10 dakika mı geldi? Evet. Maç 90 artı 6'da bitmiş olacak. Tabii Galatasaray bu uzatmada bakalım golü bulabilecek mi derken ve Galatasaray bir faul daha yapıyor. Fakat artık hiçbir önemi yok. Maçın sonucu Fenerbahçe 3, Galatasaray 2. Gerçekten çok çekişmeli bir maç oldu. Ben oynarken çok heyecanlandım. İnşallah siz de videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Şimdi eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu likelamanızı rica ediyorum. Bir sonraki maçta hangi takımları ya da hangi futbolcuları görmek isterseniz yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.